Merhaba değerli yatırımcılar. Yatırıma ve platformumuza dair bilgileri aktardığımız Yatırım Direkt T V kanalımıza hoş geldiniz. Ben Osmanlı Yatırım Finansal Planlama Uzmanı Neval Altın. Bugün sizlere Mayıs ayının en çok kazandıran bireysel emeklilik fonlarını aktarıyor olacağım. Konuya geçmeden önce dilerseniz genel piyasalarla ilgili birkaç bilgilendirme yapalım. Öncelikle on dört Mayıs'ta gerçekleşen seçimde Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci tura kalması piyasadaki dalgalanmanın devamına neden oldu. yirmi sekiz Mayıs'ta yapılan ikinci turda Cumhurbaşkanı Erdoğan on üçüncü Cumhurbaşkanı olarak tekrar seçildi. Seçim belirsizliği ve mevduat faizlerindeki yükselişin etkisiyle dört bin üç yüz beş bin bandında dalgalanan BIST yüz endeksi belirsizliğinin bitmesiyle BIST yüz endeksi yüzde beş nokta seksen iki yükseliş ile ayı tamamladı. Diğer tarafta Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası gerçekleştirdiği Para Politikası Kurulu toplantısında politika faizini yüzde sekiz nokta beş oranında korudu. Mayıs ayı en çok kazandıran B E S fonlarında ay içerisinde en çok kazandıran fonların başında değişken ve karma fonlar, borçlanma araçları fonları ve hisse senedi fonları gelmektedir. Değişken ve karma fonlar grubundan en çok kazandıran fon aylık yüzde on sekiz nokta kırk dört getiri ile A V R, A G S Hayat ve Emeklilik A Ş, Teknoloji Sektörü Yabancı Değişken Emeklilik Yatırım Fonu olmuştur. Borçlanma araçları fon grubunda ise aylık yüzde on üç nokta doksan iki getiri ile A V K, A G S Hayat ve Emeklilik A Ş Orta Vadeli Borçlanma Araçları Emeklilik Yatırım Fonu'nu görmekteyiz. Diğer yandan hisse senedi fon grubunda ise aylık yüzde dokuz nokta altmış bir oranında getiri ile B H T, Anadolu Hayat Emeklilik A Ş, Teknoloji Sektörü Hisse Senedi Emeklilik Yatırım Fonu'nu görmekteyiz. Diğer fon grupları getirilerini ise hem videomuzda hem de Yatırım Direkt web sitesi ve sosyal medya hesaplarımızda görebilirsiniz. Mayıs ayı geneline baktığımızda özellikle teknoloji sektörü değişken fonlarda daha pozitif bir görüntü olduğunu görmekteyiz. Bu veride de görüldüğü üzere hem yatırım fonları hem B E S fonlarına bakıldığında piyasa koşulları ile ilişkili olarak fonların değişkenlik gösterdiğini ve çeşitlendirmenin her zaman çok önemli olduğunu unutmamamız gerekir. Unutmayın, yılda on iki kez fon değişiklik hakkınız mevcut olup bu hakkı piyasa koşullarına göre seçerek birikiminize yön vermek size daima avantaj sağlar. Daha detaylı bilgi için Yatırım Direkt web ve mobil sayfamızı ziyaret edebilir, sıfır sekiz yüz elli iki yüz elli beş on üç altmış altı Osmanlı Portföy Destek Hattı'ndan biz finansal planlama uzmanlarına ulaşabilirsiniz. Yatırım Direkt T V YouTube kanalımızda her pazartesi yayınladığımız Tefas Haftalık Yatırım Fonu Bülteni, her hafta yayınladığımız fon inceleme videoları, her ayın başında yayınladığımız aylık fon önerileri videoları için kanalımıza abone olabilirsiniz. Bu sayede yeni gelen videolardan haberdar olabilirsiniz. Yatırım dünyasından haberdar olmak için Yatırım Direkt'i seçtiğiniz için teşekkür ederiz. Finansal yatırımlarınıza, hayallerinize yakınlaştığınız bol kazançlı günler dileriz.